And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check. Niggas still wanna call it a day. Approach me ain't got shit to say. Talking to me like you wanted to stay. When it come back around and you still tryna play.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Euro Truck Simulator 2'de görmüş olduğunuz kodlu tırımızla beraberiz arkadaşlar. Öncelikle bu kodlu tırı hazırlayan Özbek ve Berke'ye çok teşekkür ediyorum. Yine efsane bir tır oldu abi. Şöyle göstereyim, rengi falan olsun. Muazzam bir tır. Açıkçası sırf renginden dolayı bile hani bunun videosu çekilebilirdi zaten. Harbiden renk uyumu güzel olmuş. Bir de dikkatinizi çektiyse bir tarafta Türkiye bayrağı, diğer tarafta da Özbekistan bayrağı var. Acaba neden Özbekistan bayrağı var? Birazcık düşünün bakalım. Böyle güzel ve eletli güzel bir save oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu save zaten Discord sunucumuzda paylaşılacak. Açıklama kısmından Discord'umuza gelip lobide ünlem kayıt yazdıktan sonra save paylaşım odasından bu save'e ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bugün nereye gideceğiz hiçbir fikrim yok. Hani şöyle haritadan falan bir yerde işaretlemedim. Kafamıza göre gideceğiz. Sıkıldığımızda da videoyu bitireceğiz. Bugün 1.37 sürümündeyiz arkadaşlar. Yani Open Beta sürümündeyiz. Test ediyoruz biliyorsunuz. Bu yüzden yine bugün değişik şeyler yapacağız. Camımızı falan açacağız. Değişik şeyler olacak. Şimdi bir kontağı açalım abi. Şurayı kapatayım. Şurayı hafiften şöyle dikeyim, tamam mı? Tam şöyle ufak bir açıklık kalsın. Oradan hava gelsin içeri. Heh. Hadi bakalım. Oha, arka taraf nasıl attı gördünüz mü? <laughs> Zıplaya zıplaya gidiyor. Neyse şu tarafı kapatayım. Bir şey diyeyim mi size? Şey olayı var. İnsanı harbiden rahatsız edebiliyor yani bu ses. Hadi bakalım. <clears throat> Evet, yolumuza çıktık. Tırı inşallah beğenmişsinizdir siz. Ben dediğim gibi hani sırf renginden dolayı bile bunun videosunu çekebilirdim. Bayağı bir hoşuma gittiği için de videosunu çekiyorum. Aa bak, tünel sesi. Dur hatta pencereyi açayım.
Harbiden var ya, çok güzel iş yapmış bu adamlara. Ciddi ciddi güzel iş olmuş. Ben şimdi aslında birazcık da bu 1.37'yi ilk incelediğim videonun yorumlarını söylemek istiyorum. Şimdi birisi mesela şey yazmış. İşte SCS Software'ın zamanında yapması gereken şeyleri şimdi yaptığından dolayı teşekkür etmemiz saçma olur demiş. Mantıklı bir şey tabii ki de ama şöyle bir şey var abi. SCS Software zaten bu oyunu sürekli açık beta'da tutuyor. Yani daha doğrusu beta'da tutuyor. Hiçbir zaman tam sürümü bu oyunun çıkmadı aslında. Bu oyun her zaman geliştirildi. İlk çıktığından bugüne kadar hala daha da geliştiriliyor. Zaten adamların da hedeflediği şeyler bunlar. Şimdi bir oyunu muazzam bir şekilde çıkarttığınızda oyuna olan ilgi bir süre sonra düşer arkadaşlar. Çünkü hani oyunun yapımcısı bir şeyleri yapmış zamanında, sonrasında da oyunu bırakıp gitmiş. Ama SCS şöyle bir şey yapıyor. Zamanında fazla bir şey yapmasa bile sonradan birçok şey getirerek oyuna ilgiyi her zaman devam ettiriyor. Farkındaysanız her yeni sürüm çıktığında insanlar bu oyuna daha da fazla önem gösteriyor. Hani oyunu bırakan insanlar tekrardan geri dönüyor falan yani. Bundan bahsediyorum. O yüzden hani dediğim gibi SCS'nin zaten bu oyunu çıkarırken yaptığı planlama buydu yani. O yüzden bu konuda onlara kızmamak lazım. Adamlar bir şekilde çıkartıyorlar. Yani zamanla çok daha güzel şeyler gelecektir bu oyuna. Bakalım hep birlikte göreceğiz yani. Sola çıkar mıyım? Çıkarım da. İyi, kimse yok. Size bir şey diyeyim mi? Tır fişek gibi ha. Harbiden çok hızlı gidiyor. Büyük bir ihtimalle Volvo motoru taktılar. Bir de ekstradan Man Euro 6'nın şanzımanını taktılar. Tır bayağı hızlı yani. Güzel. İyi hızlanıyor. Bu arada şunu da söylemekte fayda var. Berke'nin bilgisayarı bildiğiniz gibi bozuk ya da bilmiyorsanız da öğrenin yani. Yaklaşık bir ay falan olmuştur diye düşünüyorum ben. Bu bir aylık süreçte de hep böyle birilerine kodlama öğretti, birilerine kodlama yaptırdı. Hani o şekilde de böyle kendi tırlarını hala daha devam ettiriyor. Ama büyük şanssızlık harbiden. Adam bir de kodlama yaparken bilgisayarı bozuldu yani, harbiden çok büyük sıkıntı.
O yüzden böyle diğer kişilere kodlama yaptırıyor. Onlarla beraber yapıyor. Şimdi mesela Özbek'le beraber yaptılar. Böyle bir tır ortaya çıktı. Ama genellikle şöyle yapıyor. Özbek kendi kafasındaki şeyleri söylüyor. Berke de o kodlamaları ona gösteriyor. O şekilde bitiriyorlar mesela. O da güzel bir yöntem. Sonunda da güzel bir şey çıkıyor. İyi sola çıktım abi. Bir daha çıkayım. Bir daha çıktım. Mis. Şimdi şuradan dikkatli girdik miydi iyidir abi. Yavaşladım iyice. Şuraya döneyim. Oslo'ya gidelim. Oğlum tüneldeki ses efsane lan. Dinleyin az. Dur. Ciddi ciddi çok efsane sesi var dışarısının ya. Ha bir de ben bir önceki videoda yani 1.37'yi incelediğim videoda şeyi söylememişim. Yani kendim de fark etmemiştim daha doğrusu. Bu havalı korna muhabbeti vardı biliyorsunuz. Araçlarımızı hani modifiye yaparken havalı korna taktığımızda N tuşuna bastığımızda şey yapıyordu, korna çalıyordu. Bu olay artık havalı korna takmasak bile çalışıyor arkadaşlar ve korna sesi şu. Aman diyeyim, dikkatli gideyim de bu. Ne bekliyorsunuz oğlum? Geçin şöyle. Oh mis. Bu arada bu yolu bilenler bilir. Galiba o yoldu. Tam olarak hatırlamıyorum ama bu yolda adminler falan bekleyip yolu kesiyorlardı. Galiba o yol burası. Makas time. Ha, bu arada şuna da değineceğim. Açıkçası bu benim fark ettiğim bir olay veya hani öyle hissediyorum, bilemiyorum yani. Sanki abi oyunda fizikler değişmiş. Hani fiziklere bir el atılmış gibi bir hal var. Şimdi normalde teker kodu falan yazdığımızda rahat bir şekilde yatıyorduk. Hala da yatıyor diye biliyorum ben.
Ama bu kez şöyle bir sorun var. Mesela yatmamak için yazdığım kodda da abi araç artık yatabiliyor. Hani ani kırdığım zaman biliyorsunuz zaten beni böyle bir anda sola bir anda sağa kırdığımda genelde tır yatmaz. Ama artık sanki bu sürümde yatıyormuş gibi bir hissiyat var. Veya bu benim yaşadığım psikolojik bir şey, bilmiyorum. Hani onu hissettim açıkçası son günlerde. Hani siz de bu betayı oynadıysanız veya oynuyorsanız kendi düşüncelerinizi yazabilirsiniz abi. Önemli yani. Tabii şimdi bizim için daha da önemli. Çünkü teker falan yapıyoruz. Bunların videoları çekiliyor şu bu. Hani fiziğin değişmesi demek alıştığın düzenin yok olması demek. O yüzden insan sıkıntı oluyor yani insana. Ha şunu da şurada belirteyim. Bu save'de hangi harita DLC'leri açık bilmiyorum. Sizlerle paylaşacağım bunu. Eğer ki hani DLC falan isterse, zorunlu gerekli bir DLC isterse Enter spamlayıp geçersiniz arkadaşlar. Onun zaten videosu da var benim kanalda biliyorsunuz. Oraya yönlendiririm sıkıntı çeken arkadaşları. Ya son zamanlarda böyle kanalın gidişatı beni çok mutlu etmeye başladı. Hani çok güzel izlenmeler alıyoruz. Hani böyle öylesine bir video çeksem bile o video 300'e kadar izleniyor. 300-400'e kadar gidiyor yani. Bu açıkçası beni çok mutlu etti son zamanlarda. Hepinizin eline sağlık. İyi ki de izliyorsunuz videoları. Hani like sayısında falan da problemimiz yok. Şu anda abone sayımıza göre gayet güzel bir şekilde izleniyoruz. Abonemiz de yavaştan artıyor. Zaten geçtiğimiz hafta değil ondan önceki hafta galiba 3000 abone olduk. Ondan sonra da yaklaşık bir haftada 100 abone daha geldi. 3100 abone olduk. Hani hızlı bir şekilde ilerliyor kanal. Ve bir şekilde hani bu yolda daha da hızlı ilerleyeceğimize inanıyorum ben. Sola çıksam inşallah ölmem. Aha! Oha! Oğlum tır bana çelme taktı lan. <laughs> Dur bakayım onu izleyeceğim. Eğer güzel bir hareket olduysa ben onu en başa koyayım. <laughs> Bildiğin tır bana çelme taktı. İşte bak ben bundan bahsediyorum. Mesela az önce tam sağa kırdım mesela arkadaşlar. Tır hafiften yatıyormuş gibi oldu değil mi? Aslında ben bu kodu yatmamak için kullanıyordum. Ama hala da yatıyor. Böyle bir şeylik var artık. Bunun dorseyle falan da alakası yok. Normalde bu dorselerle hep yaptığımız iş zaten bizim. Ama işte her sürümde SCS fiziklere, süspansiyon, şu bu her şeye bakıyor yani, değiştiriyor birazcık. O yüzden de böyle değişik şeylerin olması normal.
Oho! <laughs> Arka dorse sıfır geçti lan adama. Oha. Lan ya. Fişek gibi geçmedim mi? Hayır, hayır. Evet, bayıra uçarak aslında videoyu bitirme fikri bence gayet güzeldi. Ben zaten bunu hep bilerek yaptım biliyorsunuz. Hani şu hayatta şu ağacın içine girebilen tek insan olabilirim bakın. Şu ağacın içine girebilen tek insan ben olabilirim yani. Neyse burada foto falan alırım lan. Çok da güzel düşmüşüm ha. Dur şöyle kal sen bakayım. Fotoğraf modu. Oh mis gibi fotoğraf çıkar lan buradan. Vallahi. Tamam güzel güzel. İşime yaradı. Şöyle burada bir yerde ben videoyu bitireyim arkadaşlar. Ondan sonra burada bir resim alacağım. Sonra video kapağı falan filan şu su onları halledeceğim. Sonra bugün de yayında olur herhalde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bunun gibi daha fazla Euro Truck Simulator 2 videosu için like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Açıklamadan da Discord'umuza gelip bu save'e ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de multiplayer'da bu save'i kullanıp çok güzel bir şekilde eğlenebilirsiniz. Özbek ve Berke'nin yine eline sağlık diyorum buradan. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Tayfa Production.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitir.